Bu Free Fire sardı beni. Öl artık ırzı kırık seni. Buralarım sever deli. Like atmayanın gözü kırık keli. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında solo olarak oyunumuza rank sisteminde tüm ırzı kırıklara karşı devam ediyoruz. Hiç bot kalmadı neredeyse karşımda, bu yüzden çok dikkatli oynamak lazım kardeşim, seni gördüm. Bak ben bayılırım böyle oyun başı silah bulamayan arkadaşlara. O diktiğin duvar var ya, o diktiğin duvar. Tehlikenin hiçbir şey. Şimdi A K'yi alıp geliyorum o. Duvar dikip beni durdurabileceğini sanıyor ya. Hocam sen A K skinini yedi levele basmak ne kadar zor biliyor musun Danıs'cım? Danıs, Danıs da güzel işimmiş lan. Danıs çekti canım. Niye böyle oldu hiçbir şekilde bilmiyorum. Neyse. Her telefona indirilebilen hayatta kalma oyunumuz Free Fire'da her zamanki gibi elli kişiden en iyi olmaya çalışıyoruz hocam. Aralık ayında efsane yeni özellikler, güncellemeler gelecek. Böyle kaya kaya çıkamayacaksın, anlıyor musun? Pompalanırsın böyle kaya kaya çıkarsan. Ondan dolayı biraz antrenman yapmak için bugün sizlere video paylaşmak istedim aslında. Biliyorsun Aralık ayında da ya bir şey anlatıyorum, anlatabiliyor muyum? Bir şey anlatıyorum, beni niye durduruyorsun? Aralık ayında diyecektim, Free Fire Continental Series turnuvaları başlıyor. Ondan dolayı antrenman yapıyorum diyecektim. Adam ne can bıraktı ne bir şey be kardeşim. Oyun başı kit dönmek kadar benim sinirim bozan bir şey yok ama bunu asla yanında bırakmayacağım, biliyor musun? Hocam bugün niyeyse çok fazla pompalak kafasındayım. Ama bu arkadaş A K ile ölmeyi hak ediyor ya. Öyle vurup kaçarsan döner dolaşır vuran seni bulur yeğenim yani. Bu arada arkadaşlar bugün sizin için de Turaç bir funny moments ayarladı videonun sonrasında. Sizlere böyle eğlenceli komik anlar paylaşmak istiyoruz. Biliyorsunuz bir yıl önce de bu oyunu oynuyordum ve o anlardan bugüne biraz böyle değinmek istedik açıkçası. Hocam gerçekten oyun beni nereye götüreceğini bilemiyorum. Az önce mil dedim, şimdi peak'e geldim. Selamun aleyküm, seni gördüm. Ne güzel koşuyorsun abi. Abi bir headshot yer misin artık? Yemeliydim bir headshot yani. Bu arada çok fazla Arap oyuncu var. Gerçekten bu hayatta kalma oyunlarındaki Araplar her zaman kendini belli ediyorlar hocam ama biz de gördüğümüzde indirmeye devam edeceğiz. Bir ses daha duydum arkamdan. Dur. Red Zone da var. Şimdi bak! Pustuğu yere bak! Allah senin canını almasın. Vallahi hiç beklemiyordum biliyor musun? Ben de diyorum ses nereden geliyor? Şu an adam aklım aldı. Yok o başka adammış az önce bana sıkan. Dur abi dur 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 çözeceğiz çözeceğiz bulacağız. Ben de biliyorsunuz pusmak pusmak yok kardeşim. Alayının üstüne koşarım ben her zaman. Aha gördüm seni. Bak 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 çakala bak bak. Bak bana zıplayarak gelme. Elimde pompalım var bugün, pompalım. Hocam pompalıyı bırakamıyorum bu arada. Gerçekten pompalıyı çözdükten sonra oyunculuk anlamında kendimi bayağı geliştirdim. Ama A K şart hocam. A K'niz olacak elinizde bir de. Hocam burada bir airdrop atılmış. Bir airdrop varsa kesinlikle bra oraya müdahale eder.
Aha seni gördüm. Ne güzel koşuyordun öyle, ne güzel. Geleceğim üstüne, bekle. Motorla eskiden üstten üstüne puşlardım. Çok fazla iş yapmadığını fark ettim. Böyle içlerine girip pompalamak daha cazip geliyor, biliyor musun? Hayaletçiyim kardeşim, vallahi Türk olduğunu bilsem bu kadar sinsice öldürmezdim arkandan ama kusura bakma, like atıp abone ol, bizi üzme ne olursun. Pochinok'tan Factory, yani fabrikaya doğru yolculuk ediyoruz hocam. Buralarda genelde adam çıkıyor ama neydi bu şimdi? Hoş mu bu durum şimdi? Allah, araç sesi duyuyorum hocam. Araç sesini gördüm aracı. Oo! Ağzına yüzüne yedi, bak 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 bak. Nasıl kımıl kımıl görüyor musun? Kımıl kımıl. Araçtan yiyince yerinde duramazsın öyle yeğenim, bekle. Bekle, üzerine doğru geleceğim. Öyle duvarlar bana işlemiyor artık, şunu anlayın ya. Ben duvar yıkıcı olarak mı değiştirsem oyunda adımı? Gerçi nickimi çok seviyorum. Nickimi her zaman benim kullanmak istediğim nick seni. Aa! Bu taraftan açık veriyorsun. Arada bir otuz bir yedi, farkında mısın? Sıkma! Sıkma, yapma! Yapma, arkadan sıkma! Lan yapma, pes etmem, ben buna puslayacağım. Beni rahat bırak artık! Lan siz de kaç kişisiniz, gelin! Hepiniz gelin! Hepinizi pompalarım! Alayınızı pompalarım, sen bekle! Allah duvarımı kırdı, dur! Lan oğlum sen nereden çıktın? Sen yapma böyle şeyler, niye yapıyorsun kardeşim ya? Gerçekten çok zor durumda kaldım, biraz da korktum arkadaşlar. Duvarı şöyle elimde hazırda bekleteceğim canım dolana kadar. Duvarımı bir daha yıkmaya başarırsa hemen kuracağım. Yok, yıkmaya gelmiyor, direkt üstüme puşluyor. Lan oğlum biz sabahtan beri ne oynuyoruz? Pompalı oynamıyor muyuz? Pompalamıyor muyuz milleti? Ayıp değil mi arkadan sıkıyorsun benim puşladığım adama? Şimdi sen puşlarken arkadan sıksa bir hoşuna gider mi? Biraz fazla gerildim. Biraz fazla gerildim, mekanı terk edin. Bu kadar fazlasını hiçbir şekilde beklemiyordum. Bak bir de böyle koşan arkadaşlar var yolda. Yani o kadar sinirin üstüne şunları da görünce deliriyorum. Hemen üstüne gideceğim. Seni ölümüne öldürürüm. Ölümüne öldürürüm çok hoş olmadı ama yine de yapmam gerekeni yaptım ve on kile geçtik. Biliyorsun burada elli kişi atladığı için aslında yüz kişiye vurursanız şu an yirmi kile almak kadar zorlandığımı söyleyebilirim. Bu arada alan da o taraftan doğru kapanıyor ama bu taraftan adam geleceğini tahmin ediyorum açıkçası. Araçtan inip böyle bir tur bakmak istedim. Sen adam mısın? Aa! Clark! İki headshot'lık canı varmış lan. Hocam bu ev alanın içinde değil ama yine de bu eve doğru yavaştan ilerlemeye devam edeceğim. Bir konumumuz olsun gerçekten çok istiyorum. Eline her zaman pompalı ev evlere girerken abi. Çünkü nerede adam çıkacağı cidden belli olmuyor. Buraya kim duvar kurdu ya? Ne alaka duvar? Aha! Adama bak! Kız kaçı almış kendini drop'un yanında bak. Bak pompalanmaya hak ediyor bu. Pompalanmaya hak ediyor. Pompalanmaya Alp baba. Alp baba güzel vurdun baba. Taktiğin de çok iyiydi ama gerçekten diyorum geliştirdim kendimi kardeşim. Biz her oyunda milleti hırzı kırıkları parçalamak için oynuyoruz bu oyunları. Hocam bir kit daha döneceğim. Bir kitle dolmadı canım. Alp gerçekten güzel bir taktik. Airdrop'a çok güzel iki duvar kurmuş ama benim pompalıyla geleceğimi nereden tahmin etsin? Hocam o taraftan sesler geliyor yine alan dışından ama Biz hiç kimseyi affedecek halimiz yok. Seni gördüm. Seni gördüm, sen ölmeyi hak ettin. Bak kaçma. Kaçma, alan dışına öleceksin. Ama birisiyle sıkışıyor. Ya sen buna mı sıkıyorsun? Sen bunu mu öldürmeye çalışıyorsun? Allah! Bayıldığım iki killer. Hocam alan nasıl vuruyor? Allah, biraz alanda durayım dedim. Fena vuruyormuş ha. Hemen geri çekildim. Alanın içine doğru sakince ilerlemeye devam ediyorum. Hocam alanı şu anda çok güzel bir şekilde konumladım. Ama fazla açıktayım. Yine de son iki kişi kaldı. Yapma, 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 yapma. Oraya ne, nereden çıktın oraya? Kardeşim ben de artık duvarları kullanıyorum, anladınız mı? Bana karşı hiçbir şey yapamayacaksınız, anlıyor musun? Ölmeyi hak eden bir hayat yaşadın. Yapma, öleceksin. Kaç! Kaç, tutar kendini, kaç. Hocam adam vallahi vallahi öldüremem dediğim pozisyondaydı ama denemekte fayda var. Bakın öldüremem dedim ama öldürdüm. Hemen bir kit basalım. Son kişi kardeşim. Bu yah mı geliyor yoksa? Hocam bu arada şöyle yavaştan da alana doğru ilerlemek istiyorum ama çok fazla göstermek de istemiyorum. Çünkü çok fazla duvar muvar attık buralara, kendimizi sıkıntıya soktuk. Son adam, ah son adamı gördüm. Kardeş! Allah, bu da duvarcı benim gibi. Bu da duvarcı. Hadi gel bakalım, duvarına duvar kardeşim. Duvarına duvar. Üstüme puşlama. Üstüme puşladı mı? Nerede şu anda adam, gerçekten bilemiyorum yerine. Niye bu kadar gösteriyorsam fazla risk alıyorum ama son adam olunca da insan bitirip çıkmak istiyor. Çok güzel pompalı yedin. Çok güzel yedin, artık ölmelisin artık bence. Artık ölmelisin. Çok fazla canın yanacak. Beyefendi bir gösterir misiniz? Allah, alan yiyorum. Alan yiyeceğim ya. Senin yüzünden alan yiyorum. Yapma. Yapma. Allah, alanı öleceğim. Hocam alanı ölmemem lazım. Alanı ölmemem lazım. Bekle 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 bekle. Sakinliğini koru. Sakinliğini koru bra. Sakinliğini koru. Adam, adam girmiş olsa bile alana her türlü sen onu yine öldürecek pozisyonu yakalarsın. Bu arada başka alan verilmeyecek. Gerçekten oyunun son ikisine kalmayı başardık. Seni gördüm. Seni gördüm, pompalanmayı hak ettin. Yapma. Aa. Abi gerçekten olamaz ya. Elimden geleni yaptım ama. Bu arada üç bin sekiz yüz yirmi dokuz hasarla ben size güzel bir oyun sunduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şu Funny Moments'ı izleyelim. Nerede? Ha. Gel buraya. Oh. Seni gördüm. Seni gördüm. Kaçaman. Kaçtı. Merhaba oyun severler. Brezilya'ya geldik ama burada samba yapmıyorlar. Adam öldürüyorlar. Bak. Alan da hep benim zıttım. Aha motorlu. Lan öl artık öl. Allah belanı versin M iki yüz kırk dokuz öl. Abi. Elimde U M P varmış, çok özür dilerim. Yoksa kafayı tek atarım Arda baba. Baba yolunu öldü, ölelim baba. Senin yüzünden öldü. Hocam çok uzak mesafe, çok uzak. Kör oldu izleyenler şu anda. otuz üç otuz üç vuruyorum de Mersin Mersin. Allah'tan otuz bir otuz bir vurmuyorum. Neler olurdu yoksa. Bulundu. Yapma! Yapma, öldün. <laughs> Diye gitti adama. <laughs> Diye gitti. Lan bir yerinde dur.
Gerçi yerinde durmayan benim. Aa, artık öl. Merhabalar beyefendi. Nasılsınız Nüktedan Bey? Çok nükte ediyorsunuz ya. Ne demek? <laughs> Nüktedan neydi ya? Ne anlamını hiç bilmiyorum, hatırlamıyorum şu anda. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ben yine burada olacağım. Free Fire çekmeye devam edeceğim. Lütfen siz de izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.